İsveç, İsviçre'nin Küresel Bankası U B S on üç Aralık'ta müşterilerine Türk lirası ile ilgili tavsiye vermeyi ve yorum yapmayı durdurdu. Bu ne anlama geliyor? Bu açıkçası banka müşterilerine diyor ki Türkiye'den uzak durun. Şimdi yine Amerikan Finans Kuruluşu J P Morgan. Bu da diyor ki artık yeni Türk lirası algo emirleri kabul etmeyeceğim. Algo iş, algoritma işlemlerini kabul etmeyeceğim. Bunları sonlandırıyorum diyor. Eskilerini de sonlandırıyorum. Müşterilerine bir de şunu söylüyor. Eski algo emirleri de, algoritmalı emirleri de kapatın. Neymiş bu algoritmalı emirler? Otomatik e, piyasalara uyum sağlama emirleri. Şimdi bu neyi gösteriyor? J P Morgan'ın olacak bitecekten haberi var. Ya da tahmin ediyor. E, U B S de öyle. Yani büyük finansörler vatandaşa kurulacak finansal tuzağın ya kokusunu almışlar ya da haberini almışlar. Nebati Bakan on sekiz Aralık Cumartesi Türkiye Bankalar Birliği ile bir toplantı yapıyor. T L mevduatın döviz kuruna çapalanmasının bu toplantıda kararlaştırıldığı gazetelerde yazılıp çizildi. Yani öyle gözüküyor ki yerli yabancı bütün finansörlerin olacak bitecekten haberleri var. yirmi Ocak gecesi vatandaşa kurulan finansal kumpastan büyük sermaye haberdar. Haberi olmayan tasarrufunu Erdoğan'ın ipe sapa gelmez yönetiminden korumaya çalışan küçük tasarruf sahipleri. Büyük finansörler sadece kendilerini değil, müşterilerini de korumuşlar. Ama küçük tasarruf sahiplerini korumakla yükümlü olan hükümet onlara tuzak kurmuş. Biz Merkez Bankası'nın kasasında kendisine ait tek bir sent yokken dibi delik kovaya su döker gibi gereksiz yere döviz satmasını eleştiriyoruz. Biz Merkez Bankası'nın açıkça yaptığı müdahaleleri değil, yasaya uygun olarak. Ama sizin yapılan her müdahaleden sonra çıkıp yaptığınız açıklamalarla bu müdahalelerin etkisini sıfırlamanızı eleştiriyoruz. <clears throat> Bu yedi milyar dolar, son satılan yedi milyar dolar yirmi yirmi bir Aralık'ta kime satıldı? Nasıl satıldı? Kaçtan satıldı? Kamu bankaları eliyle. Bunu öğrenmek bu milletin hakkı. Şu madde üç. Kur koruma, kur korumalı Türk lirası vadeli mevduat ve katılma hesapları yirmi bir on iki iki bin yirmi bir tarihinden itibaren açılabilecektir. Bir düzenleme yapıyorsunuz, geriye doğru yürütmek zorunda kalıyorsunuz.
Aslında sekiz maddelik bu açıklamanın tamamının yasal dayanağı da hukuki değeri de yok. Ama hukuki dayanağı olmayan bu kağıtla hazine yükümlülük altına sokulmuş. Hazine ve Maliye Bakanlığı devletin hazinesini böyle bir yükümlülüğün altına sokmak için soruyorum buradan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden yetki aldı mı? Hayır, almadı. AK Parti sözcüleri tarafından dillendirilen kervan yolda dizilir. Bir başlayalım, kanun arkadan gelir anlayışı Gazi Meclisi ve millet iradesini hiçe saymaktır. Ben buradan söylüyorum. Bu kağıda dayanarak işlem yapacak bürokratların çok büyük sorumluluğu olur. Hazine ve Maliye Bakan Yardımcıları da dahil tüm bürokratlara bu kağıtta yazan işlemlere imza atmadan önce bir değil, on değil, yüz değil, bin defa düşünmelerini tavsiye ediyoruz. Sonra hiç kimse üzülmesin. Bu kağıt bin iki yüz on bir sayılı Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Kanunu'nun elli altıncı maddesine de aykırıdır. Merkez Bankası hazineye avans veremez. Merkez Bankası kendi kasasından bankalardaki mevduata kefil hiç olamaz. Dün Cumhurbaşkanı bir de bunu söylüyordu. Merkez Bankası bankalara bu finansal araçla ilgili ödemeyi sadece ve sadece hazinenin kendi nezdinde tuttuğu mevduattan yapabilir. O mevduatta biterse bir ödeme ödeme yapamaz. Değerli basın mensupları, ekonomide senaryosu sarayda yazılan büyük bir orta oyunu oynanmıştır. Saray büyük bir kumpasla küçük yatırımcıyı çarpmıştır. Ancak bu oyun daha önce görülmüştür. Milletin derdine derman olmadı, istikrarı sağlamadı, hayat pahalılığı ve işsizliği önleyemediği herkes tarafından bilinmektedir. Bu orta oyunun da maliyeti yine milletin üzerinde kalacaktır. Çok korkarız Ocak ayının üçünde Aralık ayı enflasyon rakamları açıklanınca enflasyon yüzde otuz bandının üzerine çıkacaktır. Yurt dışında Noel tatili bitip dışarıdaki piyasalar açılınca da döviz piyasalarındaki dalganın boyu ister istemez yükselecektir. İşsizlik, hayat pahalılığı daha da artacaktır. Kendi yanlış politikaları nedeniyle artan etiketler için hızla indirin ha, yoksa Hazine ve Maliye Bakanlığı gerekeni yapar diyerek abanın altından sopa göstermektedir. İyi de beyefendi, siz niye kendi dediğinizi yapmıyorsunuz?
Neden akaryakıttaki indirimin getirisini millete değil Ö T V'ye yansıtan düzenlemeyi çıkar, apar topar çıkarttınız? Dolar çıkarken artan pompa fiyatını dolar düşerken milletin üstüne bırakmaya niyetlendiniz. Tabii şimdi tepki gelince de kısmen geri adım attınız. Herkesten önce siz hükümet olarak vatandaşa destek olsanıza. Akaryakıt fiyatlarını döviz kurundaki düşüşe düşüş kadar indiriyorum desenize. Milletimize buradan sesleniyoruz. Hıncını, öfkeni önüne gelecek ilk sandığa sakla. Bu kifayetsiz, beceriksiz, cahil hükümetin ülkeyi yönetme kabiliyeti artık kalmamıştır. Sandıktan kaçma imkanı da kalmamıştır. O sandık senin önüne yakın zamanda gelecektir. Sandık geldiğinde elini korkak alıştırma. Aşına göz dikenlere, cebine göz dikenlere, geleceğini çalanlara şöyle şiddetli, şeddeli bir tokadı yapıştır. Yapıştır ki bundan sonra millete kumpas kurmanın ne demek olduğunu herkes anlasın.